Merhaba arkadaşlar. Bugün ekmek yapacağız.
Evet.
Malzemelerimizi sayalım.
<laughs> Evet. O maya.
Birinci malzememiz maya.
Sonra bu görünen un. O görünüyor.
Üçüncü de un.
İkinci un.
İkinci un. Bir üçüncü su.
Üçüncü su. Ama şöyle yapalım. Sırayla söyleyelim, olur mu Defneciğim?
Dördüncü de
Sırayla söyleyelim, olur mu kızım? Şimdi öncelikle sudan başlayacağız.
birinci sumuz su.
üç yüz seksen mililitre su. Burada ölçü kabımız var. Şimdi kabımızda suyumuzu koyalım.
Evet.
Yaparken de önce sıvılar. Yani üç yüz seksen mililitre su koyacağız. Ondan sonra bir buçuk küçük ölçü kaşığı. Ölçü kaşığımız da şöyle. Şu ölçü kaşığından bir buçuk ölçü kaşığı, bir buçuk büyük ölçü kaşığı pardon, sıvı yağ koyacağız. Ondan sonra e, yine bir buçuk ölçü kaşığı süt koyacağız içine. E, sonra dört küçük ölçü kaşığı şeker. İsteyen daha az da koyabilir. Ama bu standart normal ekmek yapımı. Şeker, e, çok şeker de olmuyor. Standart bir ekmek ortaya çıkıyor ama dört küçük ölçü kaşığı şeker koymuş oluyoruz. Bir de e, iki küçük ölçü kaşığı da yine tuz koyacağız. E, bundan sonra üzerine unumuzu koyacağız. Beyaz un. dört tam. Burada sekiz oz maksimum bir kap diye nitelendirmiş. dört tane bu kaptan iki yüz, e, iki yüz yirmi beş mililitre olarak mililitre cinsinden ölçekleyecek olursak bu kap e, iki yüz yirmi beş mililitre. Bundan dört tam iki bölü üç, üçte ikisini e, daha üzerine koyacağız. Yaklaşık yedi yüz grama tekabül ediyor e, hatırladığım kadarıyla. Beyaz unu üzerine koyduğumuz. Ondan sonra unun üzerine suyla mayanın temasını kesmek için unu koyuyoruz. Unun üzerine de mayamızı koyup e, bu hazneyi e, fırınımızın içine yerleştireceğiz. Şimdi buna başlayalım.
Arkadaşlar fırınımız böyle.
<laughs> Evet, böyle. Buradan seçeneğimizi seçip başlatacağız. Bunu da beraber yaparız.
Devam et.
Yetmiş olmuş mu?
Evet, ekmeğimiz kocaman olmuş.
Keselim keselim. <laughs> Vay vay.
Yemek isteyen var mı?
Harika görünüyor.
Nom nom nom. Yemek istedim.
Mis gibi kokuyor maşallah. Ben bunu böyle taze taze buzluğa
<laughs>
Ben böyle alayım.
atacağım.
Çok sıcakken kesmiyoruz. Ne yaptık? Çıktı, ekmek olmuştu. on dakika beklettik içinde. Kapağını ondan sonra açtık. Sonra da hafif bir iki dakika soğuduktan sonra Dilimlemeye başlıyoruz. Biraz daha fazla soğutabilirsiniz. Biz biraz şu an acele ediyoruz. dört beş dakikada olabilir soğutma süresi. Afiyet olsun Defne. Ortasından değil, bunun kenarı da yumuşak.
Verdim abi.
Kenarını da yiyebilirsin.
Annenlere götür şunu.
Tamam mı?
Ay çok sıcak oldu.
Bak bak bak.
Minik ekmeğimiz, tatlı ekmeğimiz.
<laughs>